Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 7 Ağustos'tan itibaren başlayıp 17 Ağustos'a kadar ki enerjilerinize bakacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 10 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek yedilisi, kılıç altılısı ve kalp üçlüsü, kılıç üçlüsü. Burada çok mücadele ettiğiniz bir ilişkiniz mi var sevgili koçlar? Hani o kadar çok böyle mücadele vermişsiniz ki böyle artık o mücadeleyi bitirmek ya da artık çekip gitmek istiyorsunuz. Hani ilişkiniz ya da evliliğiniz, birlikteliğiniz vardır. O kadar emek vermişsinizdir ki ve bu ihanetle sonuçlanmış olabilir. Bir gözyaşıyla bitmiş olabilir ve daha fazla tahammül edemeyip bu ilişkiden sanki gidiyorsunuz gibi gözüküyor. Ve daha sonra bu ihanet, hani ihanet diyorum ama yani belki üçüncü kişiler de olabilir. Yani birlikteliğinizi bozan birileri de olabilir. Ama sizi yine de pes ettirmiş gözüküyor bu her kimse. Daha sonra bir aile görüşmesi gerçekleştireceksiniz. Birileriyle toplandığınız, konuştuğunuz bu konuları, bu mevzuları sanki bir masaya yatıracaksınız. Masaya dökeceksiniz de yani artık bir şeylerin sonuna geldiğinizi, daha fazla dayanamayacağınızı, yani sizin de kendi kurallarınızın olduğunu veya da sizin de kendinizin bazı şeylerin daha öncelikli olduğunu söyleyebilirsiniz. Benim için de değerli konular var dediğiniz bir konuyu konuşup, içinizi döküp, rahatlayıp burada sonlandıracaksınız gibi gözüküyor. Evet ve daha sonra ilahi sistem size böyle bir destek sağlayacak sevgili izleyicilerim. Hani hayatınızla ilgili gelişmelerde bir el değecek, bir sizin o gözyaşlarınızı sevinç gözyaşlarına çevirecek diyebilirim. Hani burada kalbinizin, hatta hani gözyaşlarınızı insanlara göstermiyorsunuz bile belki ama burada gözyaşlarınız içinize içinize aktığı gözüküyor. Dışarıdan belki mutlu görünüyorsunuzdur ama içinizdeki bu gözyaşlarınız, kalbinizin gözyaşı belki. Şimdi bu tamamıyla biteceği ve sevinç gözyaşlarıyla boğulacağı gözüküyor neredeyse. O gözlerinizde o yaşı hissedeceksiniz sevgili izleyicilerim. İlahi sistem artık sizin daha fazla üzülmenizi istemiyor.
Sizin artık o çabalarınızın boşa gitmesini istemiyor. Artık her kimse bu size acıyı çektirenin yani bunun bir bedeli olacak diye sanki birisi sizin o gözyaşlarınızın bedelini ödeyecek gözüküyor. Evet, kesinlikle tamamıyla bittiği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Burada tamamen biten bir şey var. Şimdi nasıl diyebilirim burada? Siz burada hayalinize doğru artık gideceksiniz. Tamam, bu bedel ödendi ama siz geri kalan hani bu vazgeçiş mi desem, ayrılık mı desem veya da bu konuyla ilgili artık kendi hikayenize doğru, kendi hayalinize doğru gittiğiniz gözüküyor. Hani yıkılan kuleyle ilişkinizi tamamıyla bitirdiğiniz, hayatınızı tamamıyla yıkıp yeniden inşa etmeye gidiyorsunuz. Burada yani benim yapacağım her şeyi yaptım. Yapmam gereken her şeyi yaptım. Artık elimden hiçbir şey gelmiyor. Ben artık bu her neyse hikayeniz, bu hikayeyi bitireceğim diyorsunuz. Şimdi devam edelim. Burada tamamıyla yeni hayatınıza inşanız her neyse birçok önünüze seçenek çıkacağı gözüküyor sevgili koçlar. O kadar çok seçeneğiniz var ki yani yollarınız açıldı, yollarınızın açıldığı ve de burada hani yeni sayfayı açarken yollarınızın açıldığı, çok fazla seçenek olduğu, artık hani bir seçenekte tıkalı kalmak zorunda değilsiniz. Birçok seçeneğiniz, birçok gidecek yeriniz var, birçok hikayeleriniz var. Ama siz kendiniz için hangisi daha rahatsa, hangisi daha konfor alanınıza uygunsa o yola doğru devam edeceğiniz gözüküyor. Bir ev, yuva, aile veya yeniden bir yuva inşa etme var. Eğer hani evliyseniz ayrıldıktan sonra yeniden bir yuva inşa edebilirsiniz. Veya da daha farklı bir şey olabilir. Hani birlikteliğiniz varsa, nişanlıysanız bu şekilde de yeni yollar ya da kendi ailenize doğru gideceğiniz gözüküyor. Evet sevgili koçlar, burada kendinize yeni bir yol, yeni bir yön çizeceksiniz demiştim ama yani burada biraz zorlanarak başladığınız gözüküyor. Hani başlamak tam istemiyorsunuz ama başlamakta zorundayım dediğiniz ve dışarıya karşı da keyfinizin yerinde olduğunu göstermek istediğiniz enerjilerdesiniz. Yani içinizde bazı şeyler uhde kalmış ama dışarıya bunu yansıtmamalıyım da diyorsunuz. Burada çıkacağınız yolculuklarda yanınızda Yengeç burcu olabilir, bir akrep burcu olabilir. Bu burçlardan birisi sanki hani çıkacağınız yolculuklarda yanınıza destek olacakmış gibi gözüküyor.
Burada eğer iş konusundaysa bir işe başlamak, bir iş yolculuğu, bir hareketlilik var. İşinizde bir değişim olabilir. Bazılarınızda bir isim değişikliği olabilir ya da rütbe değişikliği, ünvan değişikliği. Yalnız iş için çıkacağınız yollar varsa ilahi sistem size bir şeyler öğretecek. Burada bir şeylerde zorlandığınız konularda oranın tecrübe edilmesini sağlayacaksınız. Hani burada artık oranın ufak tefek küçük küçük bir şeylerini bulacaksınız ve bu da sizi büyütecek. Her geçen gün biraz daha büyüme yoluna doğru gideceksiniz ama ya cesaretinizi toplamanız gerekiyor. Hani biraz ya cesaretiniz yok ya da sanki isteksiz gibisiniz. Hani o kadar konfor alanına alışıyorsunuz ki bazı şeylerde, hani iş yerinde veya da ilişkilerde konfor alanında alıştığınız anda o konfor alanından çıkması zor oluyor. Gerçi siz sevgili koçlar hani başlatma enerjisindesiniz, öncü burçlardansınız. O yüzden hani pek zorlanmazsınız ama belki bu sıralar biraz hani bir şeylere karşı isteksiz olabilirsiniz. Bunu yendiğiniz zaman, o kabuğunuzu kırdığınız zaman burada aslında öğrenmeniz gereken şey hani ilahiye de teslim olmak. Zaten ilahi sistemin desteği var. İlahi destek var ama ilahi sistem size aslında kendi yolunu nasıl açtığını ya da ilahi sistemin nasıl işlediğini, içinizdeki ilahi sistemin nasıl çalıştığını öğrenmeniz için o sistemi öğretmeye çalışacak. Adeta bu yaşayacağınız hikayeler, olaylar o yöne doğru götürüyor gözüküyor adeta. Şimdi burada hani nasıl desem, ilişki olarak diyorum ama bazılarınız bir projeye de atılabilirsiniz. Burada yapacağınız bir proje veya bir değişiklik, yeni bir değişiklik, hani beğenmemiş olabilirsiniz bir şeyleri. Daha çok böyle kendi isteğiniz üzerine bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Bu kendi yapmak istediğiniz her neyse sanki bir şeyi reddediyorsunuz, içine bir şeyler de eklemek isteyebilirsiniz. Hani bir proje vardır ama buna ya şunu ekleyelim ya da başka bir şeylere geçelim dediğiniz bir de böyle bir karar aşaması var ama bunu hani yapmak zorundayım yoksa ruhum daralırdı dediğiniz, içime sinmezdi dediğiniz bir değişiklik de yapabilirsiniz bazı projelerinizde veya iş konusunda da olabilir. Burada şimdi sağlık konusuna değinecek olursam bu sıralar sanki biraz böyle kalple ilgili problemleriniz olabilir. Kalbinize çok dikkat edin sevgili koçlar. Bir de hava yoluyla bulaşacak hastalıklara dikkat ederseniz çok çok iyi olur. Başka söyleyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bu kadar galiba. Gördüğüm kadarıyla kanaldan akan bu kadar gözüküyor. Evet, kendinize çok iyi bakıyorsunuz sevgili koçlar. Umarım her şey istediğinizden daha daha güzel gelişir. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.